Merhabalar, şimdi de seninle e, romana yönelik aktif öğrenme etkinliğini yapacağız. Bu etkinliğimizden sonra romana yönelik bilgilerimiz pekişecektir. Kolay gelsin. Şimdi ilk cümleden başlıyorum. Roman, yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayların yer, zaman ve kişiye bağlı olarak anlatıldığı uzun yazı türüne denir. Evet, buraları dolduruyoruz. İkinci cümleye bakalım. Olaylar ayrıntılı bir biçimde dile getirilir. Geniş kapsamlı ele alınır ve zincirleme gelişir. Olaylar çeşitli zaman dilimlerinde ve değişik mekanlarda geçer. dört. Kahraman kadrosu oldukça fazladır ve kahramanlar bütün yönleriyle ele alınır. beş. İnsanın hayat serüveni, iç dünyasının yansımaları, insanın insanla, insanın doğayla, mekanla ilişkileri belli insanlık durumlarıyla işlenir. altı. Bir ana olay ve bu ana olaya bağlı olaylar dizisi vardır. yedi. Roman yazarı mektup, anı, günlük, deneme, gezi yazısı gibi türlerden ve bu türlerin olanaklarından yararlanır. Mektup, anı, günlük, deneme, gezi yazısı. Romanda anlatım birinci ya da üçüncü kişinin ağzından yapılır. dokuz. Romandaki gerçeklik kurmaca gerçekliktir. Roman yazıldığı dönemin zihniyetini yansıtır. Romanda hikayede olduğu gibi serim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır. on bir. Anlatıcı, olay, kişi, yer ve zaman ögeleri vardır.
Romanda olayların bir ana olay etrafında gelişip sıralanmasıyla oluşan yapı unsuruna olay örgüsü denir. on üç. Kişiler romanda anlatılan olayları gerçekleştiren kahramanlardır. on dört. Metindeki rol dağılımına göre kişiler baş kahraman, yardımcı kahramanlar ve karşıt güç şeklinde çeşitlenir. on beş. Kişilerin kendine özgü ayırt edici özellikleriyle diğerlerinden ayrılanlarına karakter, kıskançlık, cimrilik, korkaklık gibi benzerlerinin niteliklerini abartılı bir biçimde üzerlerine toplayanlarına tip denir. on altı. Romanda işlenen olayların başlangıcından bitimine kadar geçen süre romanın zamanıdır. on yedi. Genellikle görülen geçmiş zaman kullanılır. on sekiz. Mekan, romanda olayların geçtiği çevre ve yerlerdir. on dokuz. İç konuşma, kahramanların kendi kendilerine yaptığı konuşmalarıdır. yirmi. Bilinç akışı yöntemi, bireyin duygu ve düşüncelerinin seri fakat düzensiz olarak şekillenen bir iç konuşma halinde verilmesidir. Sevgili genç arkadaşım, bu uygulamayla roman hakkındaki bilgilerimizi pekiştirmeye amaçladık. Umarım bilgilerin pekişmiştir. Şimdi soru çözmeye devam edip roman hakkında daha fazla bilgi edinebilirsin. Özellikle Çap Yayınları dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'ndan ve Çap Yayınları'nın A Y T Edebiyat Soru Bankalarından roman hakkında soru bulup çözebilirsin. Kolay gelsin, başarılar dilerim.